Merhaba arkadaşlar, ben oemonke. Bugün arkadaşım Ayı Bey ile beraber Monkey Hop oynuyoruz. Çünkü niye olmasın, değil mi? Mantığını biliyorlardır bence.
Bayağı bayağı tırmanacağız.
Hem de çok.
Öyle. Hadi gidelim.
Oğlum ben çıktım bile. <laughs> Dur atladım aşağı, geliyorum.
Tutun.
Kıbız.
Dur tutundum, sakin. Sakiniyet dönemi.
Anında düşersin. Aaaa!
Ya of.
İkimizin videosunda da benim yüzümden bolca sansür olacak. Dibinden pisivenk. Ya götün.
Düşüyor.
Allah'ım ya, düştüğüm yere bak.
Çok sinirli.
Ben bu map'in yapımcısının oğlum.
Ne diyor oğlum?
<laughs> İkimizin videosunda da olabildiğince sansür koydurmak için her şeyi yapıyorum.
Bu çocuğun sesi azalıyor.
Kimin?
Dur.
Ne dedin Kıbız? Ne dedin? Dayım. Gel buraya. Isıracağım senin.
Dokunma bana.
<laughs> Hadi zıpla. Hadi zıpla, fırsat veriyorum sana çocuk.
Tam böyle giderken dokunursam var ya. Yapma sakın. Yapma.
<laughs> Geçeceğim. Atla artık.
Yavaş.
Le hitap et bana.
Tutundum. Tekte lan. Oha. Biliyor burada benim ne kadar takıldığımı.
Ben direkt kaktüsleri atlayamadan aşağı düştüm.
Sen düşüyor mu?
Kaktüsler değil ki. Kaktüsler nefret ediyorum. Kaktüsler elime gitti. Oğlum çok gittim. Oğlum sesinin orada sıkılmıştı.
Buraya gitmek nasıl çok zor. O yüzden hemen şuraya çıkıyoruz. Sonra
Oğlum hadi lan, daha hastaneye gideceğim ama.
bir dakika. Bak en nefret ettiğim yer burası. Nefret ediyorum.
Aa, beni sikeyim.
Şu konu var ya, o konuyu ben gidiyor.
O konuyu yanlışa sok. O konuyu.
Hayır. Düşemem.
Hatta bak şu yarım saattir geçemediğim buz kütlesi var ya, o da sana giriyor. Çok sinirliyim.
Oha çıktım lan ilk defa. Oha.
Ne?
Lastik. Allah belanı versin, zıplatıyormuş bu.
Diyor bunlar.
Şunun hayatın anlamı o.
Şaka yapıyorum. Hayır. Bak seni biliyorum bak arkadaşlar, buna inanmayın, bu gerçek değil. Yalancılar bunlar.
Hayatın anlamı.
Sakinlik ve dinginlik içerisinde sıçıyorum.
Hayatın tek an. Düştün mü?
Sakinlik ve dinginlik içerisinde. Allah'ın belası.
Aa şey buldum. Yani tam tam girmelik.
Fırsatımı varil
Amın.
Fırsat düştüm ya.
Oğlum bu şey böyle zıplatıyor muydu? Korktum lan. Yok düşmedim.
Evet kanka, onu yeni eklemişler.
Düşmedim, düşmedim.
Atıyorlar. Boink boink.
Zıplatıyorlar.
Aha oğlum ben bayağı gittim lan. İnşallah bunu, oğlum bunun da mı arasından geçilmiyor? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Ya!
Çok korkuyorum.
Emmeliyatını Kanka beni ta anasının düştün mü Gabız?
Tamam sakin, ortasına basar. Bir dakika dur, <laughs> neredesin sen? Kanka ben bayağı yukarı geldim ha. Arkadaşlar dur, bir selfie gelir mi?
Bekle lan dur, buzlara atlayacağım. Kaybedecek bir şeyim yok benim şu an. O. O.
Oh yeah. Bak hemen aşağı aşağı doğru gidiyorum ben.
Oğlum dur lan, buzları yapıyorum. Buzları yapıyorum. Buzları yapıyorum.
Bir de şöyle bir poz keselim.
Hop. Hop.
Elim kayıyormuş değil. Of.
Oğlum buzları yaptım lan.
Tamam buldum abi.
Oğlum bir şey mi? Ben bayağı ilerledim lan. Bakayım kaç dakika olmuş.
Oğlum sen nereye çıktın?
Kanka 11 dakika olmuş, tamam mı? 13. Dakikaya kadar düşersem şey yapacağım. Direkt kapatacağım. Sonra bisikletle direkt ekipmanları almaya gideceğim.
Tamam. Ben de zaten birazdan buzları geçtikten sonra düşerim.
Oğlum çok gittim. Oğlum başım döndü.
<laughs> Orada da kapatırım.
Daha ne kadar merdiven çıkacağım?
Daha ne kadar merdiven çıkacağım.
Hala merdiven çıkıyorum ya. Bu ne?
Hadi bismillah.
Başım döndü. Sandviç var. Yemek. Yemek.
Tamam tahtaya çıktım.
Yemek. Yemek. Daha çok yemek.
Bir dakika.
Pornocu yemek. Sikici yemek. Tava.
Kızlar hadi haydi haydi, herkes kolları kaptırsın. Haydi haydi.
Bu ne lan?
Geçtim. Buzu geçtim. <laughs> Lan oğlum iyi sınırdan çıktığım için düştüm. Dalga mı geçiyorum benimle? Ya <laughs> alacağım şimdi. Ya Allah belasını versin o sınırın ya. Kanka.
Ne?
<laughs> Ağlayacağım şimdi.
Ne oldu? Düştün mü?
Neden? Kanka tam tutunmuştum. Buzları geçmiştim. Sınırdan çıktığım için her şey.
Düştüm.
Evet. Sen mi düştün?
Ben de düştüm. Hatta map'ten aşağı düşeceğim şimdi. Yok, map'ten aşağı düşülmüyor. Neyse atlayalım.
<laughs> Düştüm şu an.
Bakayım şu an teleporta girsem nereden başlat? Aa iki tane var. Sağdaki nereye atıyor? Sağdaki merdivenlerin oraya atıyor.
Neyse hadi ben gidiyorum, bay bay.